Doldurduk. on birinci dakikaya, dakikaya giriyoruz. Serdar Köse topun başında. Serdar, Serdar'dan müthiş bir vuruş, kaleci. İki hamle, üç hamle. Gol oldu. Evet. Kaleci topu bloke edemedi. Orada gerilerden gelen oyuncuyu tespit etmeye çalışıyor. Dakika. Şimdi Serdar Köse aldı topu. Serdar sol tarafta Freddy ile oynadı. Freddy. Freddy. Tekrar Serdar. Serdar. Serdar şut. Kaleye doğru gidiyor. Kaleci yine sektirdi. Ve bir gol daha. Yine İlker. Evet, iki büyük hata ve iki gol ALİEFENDİOĞLU. iki sıfır öne geçti. İlker'in attığı golle. Defansta İbrahim sanıyorum ileri doğru gönderdi topu. Şimdi Mert Eren. Mert Eren önünde kaldı top. Mert Eren gitti rakibin üstüne. Mert Eren pasını verdi. Şut! Gol! Gol atan oyuncu Atakan. Atakan güzel bir vuruş. Mert Eren'in pasını iyi değerlendirdi ve karşılaşmayı iki bire getirdi. Evet, gördüğünüz gibi Bahşiş taraftarları da bu golün sevinci içerisinde. Mert Eren aldı. Sağ taraftaki boşluğu gördü. İçeriye doğru gönderilen top. Atakan iyi vuruş ama Ömür. Ömür iyi yer tuttu bu pozisyonda. Şimdi kaleci atışıyla gönderdi. Miraç'tan döndü top. Hayrettin aldı göğsüne. Hayrettin sürmeye çalıştı. Atakan bir vuruşta yine Ömür sektirdi. İçeri gitti gol. Evet, Mert Eren tamamladı sanıyorum orada. Evet, karşılaşmanın son dakikasında eşitlik geldi karşılaşmaya. Bahşiş taraftarları oldukça sevinçler. Son dakikada gol, gol geldi.